Merhaba arkadaşlar tekrar. Şimdi bir önceki videomda dış tasarımını göstermiştim. Kullanılan ekipmanlardan bahsetmiştim. Şimdi karavanımızı açacağız ve size iç tasarımını anlatacağım. Buyurun birlikte girelim. Kilidimizi açtık. Bu arada bu güzel düşünülmüş ince bir detay. Yoksa rüzgarda savrulabilir. Kapımızı buraya bu şekilde sabitleyebiliyoruz. Buyurun. Evet. Şu an karavanımızın içindeyiz arkadaşlar. İlk öncelikle şeyden, camlardan başlayabiliriz. Biraz önce dışarıyı göstermiştim size. Her camda perde. İstediği bir şekilde açılıp kapatılabiliyor. Güneşliklerimiz. Onun dışında bu kritik bir detay. Şu camın açılması çok önemli. Gerçekten bir ferahlık sağlıyor. Şu an güneş ışığı altındayız ama inanılmaz bir ferahlık sağlıyor kapı ve cam aynı anda açınca. Onun dışında biz e, cam olan bir karavan tercih ettik. Full cam olan bir karavan tercih ettik. İçeride oturduğumuzda gerçekten büyük ferahlık sağlıyor bu. Şeyden bahsedebiliriz. Burada bir masamız var. Yemek masamız var. Dışarıda konulabilir. İsterse burada da kullanılabilir istenirse. Hiç sıkıntı yok. Ee, bu aynı zamanda çok pratik bir şekilde iki kişilik gayet rahat bir yatağa dönüşebiliyor. Bu kadar basit. Yastıklarımız burada. Genelde bunları karavanda hazır bulunduruyoruz. İstediğimizde tekrar oturma şekline dönebiliyoruz. Yine çok pratik bir kullanım var. Devam edecek olursak belli başlı bölmelerimiz var. Bunu gösterebiliriz. Kitaplık olarak bile kullanabilecek bir bölme. Güzel düşünülmüş. Yine karşı tarafta var. Aynı şekilde. Televizyon şart mı bilemiyorum. Artık herkes akıllı telefon kullanıyor ama yine de televizyona ihtiyaç duyulabiliyor. Tabii şey, YouTube açmışım zaten. Oradan bir şarkı açabilirim size. Yani keyif yapmak isterseniz camınızı açıp buradan uzanıp gayet güzel de televizyon keyfi yapabilirsiniz. Başka bahsetmek gerekirse buzdolabımızdan bahsedebiliriz. Minik pratik bir buzdolabımız var. Ve gayet de bu arada başarılı, güzel çalışıyor. Tüm her şeyi alıyor ve dondurması harika. İnanılmaz. Buzluğu falan gayet güzel. Şu açıdan çekebilirsek e, şeyi gösterebiliriz size. İki tane ranzamız var burada.
Bu arada iki kişi çok rahatlıkla kalabiliyor burada. Aynı zamanda orayı da hesaba kattığımızda dört kişinin çok rahat yaşayabileceği bir alan. Bu arada elektrik tesisatı da güzel düşünülmüş. Her ranza katında, aşağıda aynı şekilde prizlerimiz var. Aynı şekilde burada bir prizimiz var. Televizyonu bağladık zaten ayrı bir prize. Hepsi düşünülmüş. Şeyden bahsedebiliriz. Burada askılarımız var. Ufak tefek havlumuzu asabildiğimiz. Banyomuz var. Biz şu an biraz depo gibi kullanıyoruz malzemelerimiz için. Ha, bunlar arabanın bagajına da konulup şey yapılabilir. Burası banyo olarak zaten kullanılabiliyor halihazırda. Dış duşumuz var ayrıca ama burada da tekrar lavabomuz ve duşumuz var. Mutfaktan biraz bahsetmek istiyorum. Lavabomuz. Gayet kullanışlı bir ocağımız var. Ve birçok bölme var. O kadar güzel tasarlanmış ki. Burada mesela bardaklarınız, tabaklarınız, istediğiniz şeyi tutabilirsiniz. Böyle bir bölmemiz var. Arkasından aşağıda bir bölmemiz var. Yine yan tarafta bir çekmecemiz var. Biz burada genelde kaşıkları falan koyuyoruz. Yine böyle bir dolabımız var. Yolda hareket ettiğimiz için kutularla genelde burada muhafaza ediyoruz. Ama dolapları istediğimizde bantlayabiliyoruz. Yolda hiçbir sıkıntı olmuyor. Aşağıda tekrar bir bölümümüz var. Burada biraz daha ıvır zıvır diyebileceğimiz şeyleri ve poşetleri tutuyoruz. Boş poşetlerimizi. Bu tarafa gelecek olursak ayrıca burada bir bölmemiz var buzdolabının altında. Bunu da kullanabiliriz. Yukarıda ayrı bir bölmemiz var. Şu an televizyonun kutusu duruyor ama gayet kullanışlı bir bölme. Onun dışında ısıtıcımız var. Bundan bahsetmedik hiç. Tek tuşla bastığınız zaman, hani belki abartı gelecek ama yaklaşık iki dakikada, şu an ihtiyaç yok tabii ama karavanı inanılmaz ısıtıyor. Tek tuşla çalışıyor. Şu an için kapatıyorum, zaten sıcak hava. Biraz önce diğer videoda gö- dizel çalışıyor. Bir jeneratörümüz var. Onun dışında güneş enerji sistemi zaten var. Güneş enerji sistemi sayesinde de şu an için size ışıkları gösterebilirim. Örneğin dış ışık mesela. Akşam çekmek belki daha iyi olurdu ama dış ışığımızı buradan kontrol edebiliyoruz.
Diğer L E D ışıklarımız aynı şekilde. Akşam oturmak istediğimizde karavan içinde. Banyoya dönebiliriz. Yine banyonun ışığı aynı şekilde buradan kontrol edebiliyoruz. Ee, masa olmasa tabii ki daha iyi olurdu ama burada.